Çok güzel, evet abi, çok güzel. Sonunda onları da öldürdük. Çok güzel. Evet ya, ne yapacağız? Yok yok, ben onu yapmayalım. Ne? Clap? Yok yok yok. Vallahi sen clap dedin. Demedim abi, boş ver. Neyse hadi yapalım. Tamam. Hadi. Taş kağıt makas. Çok güzel, evet. Hadi neyse ben gidiyorum. Bak bu sefer ben yeneceğim. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş. Sen ne yaptın? Bakalım. Sen ne yaptın? Kağıt yaptım. Sen çok basitsin gerçekten. Biraz yine. Evet ya, ben o TV bomlu clap yapsam olacak. Bence de yapayım be. Sen clap mi dedin? Yo yo, hiç demedim. Vallahi sen yine clap dedin. Yine. Tamam hadi bay. Neyse. Güzel gidiyor. Evet evet ya. Evet ya, çok iyi. Ha ha ha. Buraya gelin. Şimdi sizi öldüreceğim. Ha ha ha. Gelin buraya. Yine bu kadar ayrıldık. Ne haber diyeceğim. Bu tip ne lan? <laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu tip ne? Bu tip ne? <laughs> Neyse şunu. <laughs> Zekalı. Kendi tipine bak. Bu ne ya? Bana ne oldu? <laughs> Au, aman gülme. O sefer öldürdüm sizi. Çekelim. Ben aletim o. Benim bir tekniğim var. Hadi ben yaparım. Sus. Bu bu kadar basitti. Hadi bye bye. Çok basitti gerçekten.